bin sekiz yüz otuz yılında Brüksel'deki Opera Evi'nde Hollanda Krallığı'na karşı Belçika direnişi başlar ve böylece yatay üç renkli şeritten oluşan bir bayrak hazırlanır. Bu renkler kırmızı, sarı ve siyahtır. Kırmızı renk Lüksemburg şehrinin kırmızı aslanını, sarı renk Brabant şehrinin sarı aslanını, siyah renk ise Flander ve Namur şehrinin siyah aslanını temsil eder. Bu bayrak bin yedi yüz doksan beş yılında Belçika'nın Fransa'ya karşı kurtuluşunun sembolü olmuştur. Ancak Fransız lider Napolyon Bonaparte bin sekiz yüz on beş yılında Orta Belçika'da Waterloo Savaşı'nı kaybedene kadar Belçika Fransa'nın egemenliği altında kalmıştır. Napolyon'un hezimetinden sonra Avrupalı liderler Viyana Konseyi'nde kıta haritasının yeniden çizilmesi konusunda görüşmeler yaptılar. bin sekiz yüz on beş yılına gelindiğinde konsey, Belçika ve Hollanda'nın Hollanda Krallığı altında birleşmesine karar verdi. Ağustos bin sekiz yüz otuzda Hollanda Krallığı'na karşı bir ayaklanma başladı. Bu direniş esnasında direnişçilerden gerçek adı Alexander Döşe olan Jeneval diye bilinen genç bir tiyatro oyuncusu La Brabançonne isimli bir şiir yazdı. Ancak aynı yıl Bağımsızlık Savaşı henüz bitmeden öldürüldü. Bu şiir daha sonra François van Campenhout tarafından bestelenmiştir. dört Ekim bin sekiz yüz otuz tarihinde Belçika bağımsızlığını ilan etti. bin sekiz yüz otuz bir yılında Belçika'nın yeni anayasası benimsenmiş, bu anayasaya göre İngiltere Kraliçesi'nin akrabası olan Prens Leopold, Belçika Kralı olarak seçilmiştir. yirmi üç Ocak bin sekiz yüz otuz birde Belçika'nın üç renkli yatay bayrağı değişikliğe uğradı ve siyah şerit sol başta olmak üzere sırasıyla sarı ve kırmızı şeritlerde dikey şeklini aldı. Hollandalılar Londra Konseyi kararlarıyla Belçika'nın bağımsızlığını tanımamışlar ancak bin sekiz yüz otuz dokuz yılında baskı altında kabul etmişlerdir. Belçika'nın topraklarını birleştirerek kabul ettiği en son bayrağı bağımsız devlet bayrağı olarak benimsenmiştir.
Belçika bağımsızlığını kazandıktan sonra Birinci Dünya Savaşı'nın başına kadar büyük bir ekonomik kalkınma yaşadı ve Brüksel büyük dünya başkentlerinden biri oldu. Bunun sebebi de mimarinin ve sanatın gelişmesidir. bin dokuz yüz on dört yılında Fransa'nın başkentini Belçika üzerinden geçerek işgal etmek isteyen Almanlar bu ülkeyi işgal ettiler. Fakat Belçika ile İngiltere arasında Londra Antlaşması gereği İngiltere Belçika'yı savunmak durumunda kaldı. Belçika bin dokuz yüz on sekiz yılına kadar Alman işgali altında kaldı. Ancak aynı yıl Almanya'nın yenilgisiyle Versay Antlaşması imzalandı ve işgal sona erdi. bin dokuz yüz kırk yılında İkinci Dünya Savaşı'nda Almanlar Belçika'yı tekrar işgal ederek egemenlikleri altına aldı. Ama bin dokuz yüz kırk dört yılında İngilizler Belçika'yı bir kez daha Alman işgalinden kurtardı. Bu işgal süresince Almanlar Belçika'nın bayrağını değiştirmemiş ve ekleme yapmamışlardır. Bir renk, bir kumaş parçası ve esen rüzgar. Bir ülkenin semalarında dalgalanan sembol. İşte bu bir bayrağın hikayesi.